Midland Türkiye'den Ozan Bey yanımızda. Ozan Bey, fuar sizin için nasıl geçiyor ve fuara gelen kullanıcılar için bir kampanyamız söz konusu mu?
Yani fuar geçtiğimiz senelerde de katılmıştık. Bu sene de gayet güzel gidiyor. İşte ürünlerimizin tanıtımı konusunda bizim için çok efektif. Genel anlamda hiç intercom, yani bizim sattığımız sistemler biliyorsunuz motosiklet intercom sistemleri, benzer ürünler. Yani bilgi sahibi olmayan kişilere bilgi verebilme imkanını ulaşıyoruz. Tabii kendi açımızdan da hareketli bir fuar. Gayet de memnunuz.